Arkadaşlar, bugün Deniz arkadaşımla birlikte bir videoyu çekiyoruz.
Bak.
Deniz arkadaşım, ne yapıyoruz bugün?
Az bozuk, bozuk para var.
Yok değil vallahi ya.
Deniz ses ver.
Ali. Hadi. Oğlum olsun da altın alacağım ben. Efendim?
Deniz ses versene, sana devrettim mikrofonu.
Ses, sesim geliyor mu şu an?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün rank kasma videomuz ka- rank kasma videomuz yarın oyunda olacak. Yani YouTube bize göre yarın cumartesi, bize göre oyun.
Tamam kanka.
O yüzden abone ol. Ben çok video çekmediğim için bilmiyorum işleri. O yüzden çok
Evet arkadaşlar, maçımız farma atlıyoruz.
arkadaşlar
Farm yazmış kocaman.
Marked a location.
Ya okumanız yazmanız varsa bak farm. Yani bak farmın içine atlıyoruz.
çok kötü bir şey yapıyorum. Bu arada çok
Son kez iniyoruz. otuz iki kişi var. Kaçı bize yar olacak? Lan ne oldu Deniz? Dur ama. Kanka kaç kişisi bize yar olacak? Ya senin ben Deniz istemiyorum.
Adamı biliyordum da öyle vuracağını hiç tahmin etmedim.
Kanka adam beni en seken silahla vurdu lan.
Kanka sen Minecraft olarak ya Minecraft Militariye burası doktor. Ben yine oraya yere çıkayım mı Yusuf? S S attığım yere çıkayım mı yine?
Çık kanka. Kanka bu arada S S at yani arkadaşlar S S attığı yer şurası bakın. Çıktı yine. Ne de olsa bedava ya amına. Bakın arkadaşlar ben de çıkayım oraya.
Deniz benim yaptığım daha şekil.
Ben buraya şimdi
Deniz benim yaptığım daha şekil. Aradan girdim.
gördüm. Kanka sen ortaya aç, ben burada adamlara bakacağım. Adam gelecek buraya.
Kanka,
Mecbur gelecek.
kanka işte inşallah ne diyeyim. Kanka ben bu herkesin bıraktığı silahı ben çok seviyorum arkadaşlar. Mesela M iki yüz kırk dokuz iyidir. Ben A K'nin yerine bile alıyorum.
Attım ben.
Neden sen neden bu silahı alıyorsun falan filan. Sorgulamayın arkadaşlar. Kimse benim sevgimi sorgulamasın arkadaşlar. Ama bakın şimdi. Şöyle bir şey var. Şimdi mesela e, ben bu silahı neden seviyorum? Arkadaşlar cam varmış arada. Pusanların için en güzel şeylerden biri. Evet.
Hayır.
Mesela bu mu D P mi derseniz D P bana göre daha iyi. Ama ben şimdi D P'den de vazgeçemem arkadaşlar. Kimse benim sevgimi sorgulamasın arkadaşlar. Bakıyorum şu an. Aa, Uzi gitmiş. Uzi alacağız arkadaşlar. Uzi alacağız.
Oyna ben.
Var. Bayağı uzun var. Evet arkadaşlar. Bakayım kancayı bulmuşuz arkadaşlar.
Final call.
Hemen.
All passengers should be on board immediately.
Bakın sekmiyor ya. İşte ben bu silahın bunu seviyorum arkadaşlar. Bakın fazla sekmiyor. Adam bak M iki yüz, adam U M P sıkıyordu ama. Evet arkadaşlar, benim gibi böyle şeyler falan yapmayın arkadaşlar. Yoksa yaşamanız fazla uzun sürmez diyorum arkadaşlar. Bakayım hala kilitliymiş. Sen nereden sıktın bana?
The train is now approaching.
Nasıl lan? Küfür etmeyeceğiz arkadaşlar. Bu videoda küfür yok.
Oha! Oh!
Marked a location.
Kanka çüş diyorum ya.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ha.
Diyorum, diyorum. Ben gel içeri aç istiyorum. Arkadaşlarını pop kaldıracak oradan.
Nerede kanka adamlar?
Karşıda kanka gel benimle.
Watch out!
Şuna çıkma yok. Kanka söyleseydin ya, yukarıdan gelseydi.
Aşağıda biri daha var.
Kanka ben aşağıdakini aldım ya büyük ihtimal. Kanka direkt nereye düştüm baksana kanka.
Ha, kapı çalıyor.
Nereye düştüm baksana. Deniz.
Abi aslında çık. Aşağıda biri daha var. Aşağıda biri daha var.
Gel kanka hemen gidelim. Oy. Bitti ki kanka, ben buradakini almıştım zaten. Evet arkadaşlar benim az önceki bakın. Şuradan çıkamayacaksınız. Ben bir ara ben bu araya düştüm arkadaşlar. Bu ara çok sıkıntılı. Affedersiniz de ölseniz de çıkamıyorsunuz. Baygın olunca çıkamazsınız. Hiçbir türlü çıkılmaz buradan. Yani çıkılamaz. Bunu bilerek yapın. Kanka.
Ben de.
Şimdi bakayım. Var mı bende? Bakayım tutuyor mu onun yerini? Aa, tutmuyor. Ama arkadaşlar ben de bu sevgiden vazgeçmiyorum arkadaşlar. sekiz x duracağı üstümüzde. Senin yerine iki x değil. Heh, lazer. Senin yerine de bir tane lazer. Var mı lazer? Yok lazer. Tak sen iki x'e.
Bir iki kişi daha geldi.
Gelsin. Kanka M iki yüz kırk dokuza şey bulabilseydim ya.
Ama bakalım ne yaptın?
Şarjör bulabilseydim çok güzel olacaktı da.
Valla ben ne düşünüyorsun? Oha bir zombi. Oha.
Adam önümde bir yerde.
Gördüm.
Deniz helal lan.
Seni. Gel buraya amatör baba.
Kanka şunun şarjöründen var mı lan? Deniz. Evet arkadaşlar ben de ben arkadakini açayım. Neyse Deniz sen onu aç, ben de gideyim dışarıdakini açayım.
Evet arkadaşlar, ne veriyor? Gördüğünüz gibi yani M dört veriyor. Çok güzel. Yani lootumuz güzel. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur arkadaşlar. Kanka bütün paranı bıraksana be. Al kanka, faize koydum.
I got supplies.
Faize koydum.
Aferin.
The train is now approaching.
I need attachments.
Bakayım kanka bir. Evet. Bu tren nereden gidiyor? Aa, kanka şuradaki markete gidebilir miyiz?
Buradan bak şuradan buraya gidiyorum.
Final call. All passengers should be
Şimdi ters gidiyor ters.
Marked a location.
Kanka hangisine biniyoruz?
Buna bir. Buna buna. Gel.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Evet, arkadaşımızı nasıl mı sinir ederiz? Şuraya pusuyorsunuz arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlarınızı nasıl sinir edebilirsiniz diye yanıt veriyoruz da o yüzden abi.
Oy!
Ne verdi?
M yirmi dört altı X artı verdi. Gel kanka buraya.
Kanka M yirmi dördü bana versene la. M yirmi dördü vereceğim.
Ha, kanka böyle buhar parası biriktirelim. Benim kanka bir şey daha var. Gel yanına vereyim bir şey daha.
Final call.
Kanka benim sekiz x vereceksen benim sekiz x'im var bu arada.
All passengers should be on board immediately.
Lan niye?
Kanka gel gel buradan ha. Gel şunu al. Kanka buhar parası toplayıp bozduralım bir yerde.
He lan. Olabilir.
kırk tane kırk tane olunca yüz seksen para veriyor bak. kırk tane olunca yüz seksen.
Kanka benim beş tane var. Bu nasıl oluyor?
Bana versene bir. Versene. Ha. yirmi oldu. yirmi çarpı dört seksen. Bir iki tane binden daha.
Al kanka bir şunu. Kaç para yapıyor?
Bakayım. yüz seksen lira daha eklendi mi? Oho, üç yüz lira falan diyor tamam.
İyi iyi. Kanka şurada bozdurur muyuz?
Bak kanka.
Şurada bozdurur muyuz?
Hadi gel.
I got supplies.
Gel.
Deniz korkma lan.
Gel al şunu.
Ya ha. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar da cimri bir arkadaşım var ya. Arkadaşlar ben...
Ne alaka? Tam yüz, tam yüz verdim ben de bir tane.
Kanka şaka yapıyoruz lan. <gasps> Hayır, buhar paramı ver. Ananı avradını senin ben ecdadını. Kanka bakayım bu buhar parası dönüştürüyor mu? Kanka bu dönüştürüyor kanka. Kanka bu dönüştürüyor dönüştürüyor kanka. Bu buhar parası dönüştürüyor.
Şimdi değil. Bir öteki durakta. Gel. Bu durakta değil. Gel öteki durak.
Kanka bu dönüştürüyor dönüştürüyor, anlamıyor musun? Buhar parasını...
Gel ya dönüştür. Gel lan.
Ya bu gitmiyor ki amına koyayım ya. Anlamıyor ki amına koyayım. Gitsin amına koyayım, çok da sikim değil. Evet arkadaşlar.
Orada bozdursak kaç para ediyor?
Kaç para ediyor? He. Aynı fiyata değiştiriyordu kanka.
Sende beş lira var mı?
Var kanka, benim beş liram var.
Tamam gel.
Gel bakayım bak. Gir bakayım şuraya kaç para veriyormuş.
Sen ver bir.
Ay şunu da bozdur amına koyayım bak. Jeton takası. Değil mi kanki?
yüz lira. Kanka kaç lira ne gittin?
Get in the car.
Sen kaç lira ne gittin?
Sıfır. Sıfır.
Tamam gel o zaman. Gel bir tane çiçek alalım. Nereden bak? Market yok mu?
Kanka bildirim geldi de bakayım. Tamam kanka.
Ama buralarda seyyar market var değil mi? Aşağı tarafta bir seyyar market var.
Monitör. Be. Hayır lan, ol lan, ol lan. Ya.
Kanka bak şu tarafta marketler var.
Watch out!
Mike'e Mike'e hiç girmek istemiyorum.
Markete git.
Mike'e doldur ya.
Kanka marketin oraya çekeceğim. Fişekleri kapacağız, kaçacağız.
Ne bileyim.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz yani. Arkadan giriyoruz. Hop atlıyoruz buraya. Hop buradan fişeğimizi kapıyoruz, alıyoruz. Deniz bana birazcık para versene lan. M dört alayım. on beş falan versen yetiyor. Ananı avradını. Kanka evet. Bütün ekleriyle birlikte M dört nasıl alınır? Evet arkadaşlar M dördü tık. Ananı.
Paran yeterse bana bir tane bana bir tane şarjör al.
Ne?
Bana bir tane şarjör al paran yeterse.
Kanka gel. Al.
Aa. Adam
Kanka senin de bir üç x'in varsa yolla lan.
gel.
Senin de bir üç x'in varsa yollasana lan. <gasps> Eyvallah. Al kanka bu da altı x'in. Kanka mermi bol bol var. Gel.
Awesome.
İyi iyi iyi.
Bir dakika adam.
Kanka ikisinden de A V M gelmesi yok mu? Kanka önümüze fişek atmışlardı.
Watch out!
Kanka ölme.
Oğlum al.
Kanka hemen gidek gidek. Gel. Sakin bir yere gidek hadi. Önde bak kanka, oraya doğru gitme.
Watch out!
Bak buraya doğru gitme, burada fişek attılar. Adama hepsi oraya doğru gider. Biz tepe gibi bir yere alacağız.
Ben bura.
Tam burada atak o zaman amına koyayım. Allah Allah. Adamlar zaten şurada fişek attılar.
Watch out!
Gel biz de burada atak. Kanka ağaçların arasından çok adam gelir be. Gelir be.
Kanka alan lan.
Atıyor muyuz?
Bekle bekle. Lan bende de vardı değil mi?
Atıyorum.
Bir, iki, üç. Oğlum bunlar bize bakmazsa şey.
Kanka ben de öyle bir şey diyecektim var ya.
Üç. Ananı sikeyim. Birisi gitti sandım.
Kanka gel.
Arkadaşlar biraz küfür ediyorum ya. Kusura bakmayın.
Kanka uzaklara doğru bakıyorum da. Kanka bak bu taraftan bir uçak geliyor bak.
Watch out!
Uçağın biri benim biri senin olması lazım.
İlk gelen benim.
Tamam kanka ilk gelen senin.
Benim.
Aa seninki bıraktı benimkiymiş lan bu uçak. Kanka şu gelen benimki.
Al.
İşaret atarsan da görürsün.
Marked an airdrop.
İki ve iki. Öyle bak. Nasıl ölebilirim aklım dünyada bir şey yapıyor. Kanka iki kişi geldi.
A M R çıktı.
Kendimi kaldır.
Bomba atıyor.
Lan ebenin ama.
Ben. A M R çıktı benden ya. Alamadım. P doksan çıkmıştı. Adamları bot sandım ya. M yirmi dördü bırak. M yirmi dördü bırak. Ne çıkarsa çıksın. M yirmi dördü bırak. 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 Demeden işte kaç. Çık. Çek çek. Adamı çek. Adamı çek lan. Adamı çek. Adamı çek. Bak pardon. Bak siktir. Kanka ilk adamı çek. Bak geliyor.
Yumruklu, yumruklu öteki orospu çocuğu. Yumruklu öteki orospu çocuğu.
Kanka aldım adamı. Ama kanka kaldırma kaldırma ya.
Kanka yumruklu öteki. Beni öldüren yumrukla bak yukarıda.
Kanka aynen yukarıda kanka. Aynen.
Ben bunlar üçte, bunlar iki demedin mi sen?
İkiydi amına koduklarım.
O ikisi başka yerden geldi. Benim suçum değil yani. Bilmiyordum onun orada olduğunu. Gelmemişti yani. Sonradan geldi o.
Of tamam ya.
Acı. Oğlum senin asat haritasına kaç puanın kaldı?
Kanka en son üç puan kalmıştı.
Yirmi.
Allah razı olsun. Bazı kişiler bizim ee, şöyle söyleyeyim. Bazı kişiler şerefsizlikler yaptıkları için şimdi yirmi puanım kaldı. Bak üç puandan yirmi puana ne demek? Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Herkese bay bay arkadaşlar. Bay bay.